İnegöl Oylat'ta, Oylat kasabasında, Oylat mağarasındayız. Bugüne kadar edindiğimiz tecrübeler mağaraların gizemi konusunda bize değerli bilgiler verdi. Bazı mağaralar bazı hastalıklara iyi geliyor. Sadece jeolojik bir yapı ya da ne bileyim turistik bir ha turistik bir gezi, aynı zamanda da bazı mağaralarda şifa. Acaba bu mağaranın özelliği ne? Mağaraya Oylat çayının üzerinden geçiyorsunuz. Yazın ortasındaki serinlik, doğal klima. Ha, doğal güzelliğini biz ne kadar görüntüleyebiliriz, ne kadar anlatabiliriz? Elimizdeki mev- yani mevcut imkanlar kısıtlı, ancak gelip gördüğünüz zaman anlayabilirsiniz ama bence yolunuzu düşürüp muhakkak gelmeniz gereken bir yer. Televizyon ekibi bir mağaraya nasıl girer? Bir, ücret ödemeden girer. Niye? Çok teklif ediyoruz. Bizden almıyorlar. Yoksa biz vermeye niyetliyiz. Öyle çok pahalı olduğundan değil de. Ne zaman böyle bir mağaraya girecek olsam içeri doğru giriyorum. Efendim?
Bir şeylik var, anlamadım ben.
Yo yo, mağaranın önünde benden yana bir sıkıntı yok. Yani tam mağaranın girişinde bir şey oluyor bana.
Ben de korkmaya başladım.
Mağaraya girerken ya bir sınır var herhalde. Tam onu tespit edemedim. Eşik, bir eşik var. O eşikten geçince bir enteresan bir şey oluyor. Yoksa ben o kadar anormal bir belki sarkıtlar falan vardır diye düşünüyorum ben Mehmetçiğim ya. Hayır, içeri girmen lazım yani yayın kalitesi açısından. Yoksa izleyiciye verecek fazla bir detay kalmayacak yani.
Yani ben gelirim de
Hayır hayır, bütün şeyine saygı duyuyorum. Bütün çekincelerine saygı duyuyorum. O ayrı bir şey. Onu tartışmıyorum Mehmetçiğim seninle yani.
yani bir şey soracağım. Kapıyı geçince o ses senden mi geliyor, başka bir şeyden mi geliyor?
Bilmiyorum ki, ben mağaraya girince onu ben de tam tespit edemedim. İçeride bir şeyler oluyor ama bana. Kendimi buraya ait hissediyorum sanki. Yuvam! Yuvam!
Korkuttun beni Şoray ya.
Korkma. Ha, sen miydin?
Şoray, sen misin o?
Ha, benim.
Şoray, gözleri niye bana öyle bakıyor?
Evet. Ha.
Şoray, Şoray dişlerini gösterme, korkuyorum.
Ha. Ha, bir şey olmaz.
Şoray, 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 Şoray.
Ha, Mehmet. Mehmet. Ha. İyi değilim, git. Git. Ha.
Seni almadan gitmem buradan ben.
Ha. Tamam, tamam.
Şoray, sakin ol.
Tamam. Ne? Kaynanam mı? Ne?
Şoray.
Kaynanam mı?
Evet Şoray, bir tane oğlum var.
Ha. Evet.
Anne var, baba var.
Annem var.
Bir kaynanam var. Şoray, Şoray.
Kaynanam mı?
Evet Şoray.
Evet.
Kaynanaları çok severiz biz.
Evet. <laughs> İyi pirzola. <laughs> Mehmet, niye geldik buraya?
Bilmiyorum, biri getirdi bizi ama kim anlamadım. Şoray yapma gözlerini şöyle Şoray, korkuyorum.
Ha? Niye geldik buraya?
Ya Şoray korkuyorum, yapma şunu.
Korkma.
Şoray korkuyorum. Gelme üzerime. Şoray.
Korkma. Gelmeyeceğim. Git. Ben burada çok mutlu. Ha?
Çocuklarla konuşuyor.
Çocuklar mı?
Hemen gel diyorlar.
Var mı? Mehmet.
Çok meşgul
Tamam. Röportajı bitirelim. Çıkarız buradan. Tamam.
Sağ ol. Beni iyi.
İyi misin? <laughs> İyi, iyiyim ben, iyiyim. Ne iş yapıyorduk biz Mehmet? He? Tamam, tamam.
İstersen al bunu Mehmet.
He? Seni bir yerden tanıyacağım ben ama.
Hiç tanıma dahi.
Eskilerden sanki. He? Elini titretme dayı.
Ay.
Elini titretme. Bir şey olmayacak. Canın yanmayacak. Birkaç soru sorup gideceğiz. Oylat mağarası değil mi burası?
Evet.
Sizin isim?
Herhalde unuttum.
Sıtkı.
Heh. Demek.
Ayağa kalkalım. Bu mağara kaç yaşında?
Bu mağara bir milyar.
Titreme! Arkadaş da dedi ki, ziyaretçilerle röportaj yap. Denedim! Ama hiçbir tanesi sorularıma cevap veremedi. Boynun da çok güzelmiş be Sıtkı Bey. Yok, yok, yok.
Herhalde yarasaları çok gördün, seyrettin sen.
Yarasa da vardı girişte.
Vardı da ama bizim yarasalar dokunmaz kimseye. Siz çok sakin yarasadır.
Bayağı büyük bir, büyük bir koloni vardı. Özendim. Komşusu olmak istedim o yarasaların ama mümkün değil.
Ama bizim yarasalar yine kalsın.
Girişte bir de çuvallar var. Ne çuvallar onlar?
Onlar da işte o yarasanın gübreleri.
Yarasa gübresi ne olur ki?
Bu azot sanayinde, barut sanayinde, parfümeri sanayinde kullanılan bir öyle.
Hadi canım. Yarasanın dışkısından parfüm mü oluyor?
Eh, evet, eh, oluyormuş demek.
Yarasa gübresinden.
Tabii.
Azot sanayi, barut sanayi, parfüm.
Tabii. Ta, tabii.
Ah, bir tane vampir yarasanın, affedersiniz, kakıcığından e, olun. Oh ne güzel kokmuş böyle. Numarası kaç bunun, ben de alayım diyorsunuz. Yani parfümerilerde ham maddesi, affedersiniz, yarasa gübresi imiş. Çok mu kıymetli?
Çok kıymetli.
Kilosu ne kadar?
Kilosu dört dolar.
dört dolar kilosu.
Kilosu dört dolar.
Bir yarasa acaba bir kiloyu ne kadar günde dört dolarlık hale getirir?
Bu herhalde bu bizim bir milyar senedin olan e, yarasa gübresini toplamış oluyoruz.
Doğru. Her taraf yarasa gübresi mi?
Yok, sadece gördüğü yarasa bölgesinde olan gübreler toplanıyor.
O kardeşim, yarasalar bile öğrenmişler tuvalet adabını. Neyse. Ecnebi memleketlerde de taharat musluğu yok. Çıkacakların dikkatine, ama nasıl bir önlem alabilirsin ki buna yani? Mağara kaç yaşında Sıtkı Beyciğim?
Bir milyar sene.
Bir milyar yaşında.
Bir milyar yaşında.
Nasıl oluşmuş bu?
Bu önce Fay hattı. Fay hattı açtıktan sonra su. Su açıyor bunu fayda.
Nasıl su açıyor? Bu mağarayı su mu yapıyor?
Tabii tabii su yapıyor bu e, girdiğiniz bölgelerde su vura vura deliyor. Sudan sonra su damar değiştirdikten sonra başlıyor damlacıklar. Her damla yani on altı senede bir santim uzuyor bu. Bu gördük.
on altı senede bir santim sarkıtlar.
on altı senede bir santim. Tabii sarkıtlar, dikitler. Üsttekiler zaten kraker. on altı senede bir santim uzadığına göre burada altı yedi metreye yakın sarkıt dikitler var. Yani bir milyar sene önceye tekabül eden bir mağara bu.
Sıtkı abi, sen bıyık bırakmışsın.
Buyurun. Bıraktık. Evet.
Saçlar biraz beyazlamış.
Beyazladı, yaşlandık.
Biraz da sanki
O tanıdığın eski Sıtkı değil herhalde. Biraz yaşlanıyoruz tabii.
özel televizyon kanalları ilk kurulduğunda Sıtkı abi bizim dekorcumuzdu.
Evet.
Münir abiyle beraber, bilenler bilirler. Stüdyolarda çok dekorumuzu yaptı. Çoğu yönetmenimiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kalanlar bir şekilde devam ediyorlar. bin dokuz yüz doksan dört yılında Sıtkı abiyi kaybettik. Kaybettik derken sanal olarak kaybettik. Yoksa kendisini defnetmemiştik. Kaybetmiştik. Seneler sonra dekorcu Sıtkı'yı dağ dağa kavuşmaz, mağara mağaraya kavuşur misali kavuştuk, mağaranın içerisinde bulduk. Abi dekor ne? Mağaracılık ne ya?
Şimdi bu da onu andırıyor.
Yani dekor mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani burada?
Şimdi bu da Allah'ın dekoruymuş. Bunu hiç bir güç kuvvet yapamayacağı göre ben buraya hasta oldum ve buranın işletme müdürlüğü olarak kaldım burada.
İşte mağara işletmecisi oldun.
Evet, çünkü bu dekora baktığım zaman bizim elde edemediğimiz şeyler burada görüyorum ben. Bu sütunlara, saray sütunu gibi dikitler, sarkıtlar var. Bakın bunu hiçbir güç kuvvet yapamaz yani. Ee, gördüğünüz gibi şeyler, havuzlar kendiliğinden oluşmuş ve bu dünya güzeli şeyi hiçbir yerde göremedim. Yani el işte değil.
Göremezsin abi. Kul yapımı değil çünkü.
Evet, onun için de ben buraya hayran oldum.
Sen gördün, burayı çarpıldın. Ondan sonra buraya mı yerleştin abi?
Tabii kaldım burada. Buraya yerleştim şimdi.
E hanım, yenge, çoluk çocuk.
E, onlar da bazen akıllarına gelince geliyor işte. Korkuyorlar biz artık mağara adamı olduğumuz için. Uzaktan uzağa seyrediyorlar. Fazla yaklaşamıyorlar.
Evi taşıyamadın mı abi?
Evi taşıyacağız bu sene.
Bak şuraya iskan verirse belediye, oraya diyorum ki ahşap konstrüksiyon
Sen de gelirsin o zaman.
<laughs> on beş bin dolara karşılıklı iki tane yaparız abicim.
<laughs> İnşallah.
Oh, komşu derdi yok, gürültü derdi yok.
Ha, ne işin var, karı gelecekmiş, çocuk gelecekmiş.
Bir dam akıyor işte, onu da artık sağlık, sıhhat.
Boş ver. Sağ ol.
Peki abicim, e, bu mağarayı sadece güzellik olarak mı ziyaret ediyorlar?
Hayır, burası bir de astım bronşite. Çok fevkalade iyi gelen bir şey. Haftada en azından iki sefer. yirmişer dakika ki bu da yirmi dakikayı geçiyor bizim mağaramız. beş yüz metre açılmış durumunda. yüz altmış beş iki yüz metremiz daha var açılacak ki o daha bambaşka bir yer.
İçeriye girdiğin zaman yarım gezegen gibi genişliyor ve oradaki havuzlarımız dolu. E, sular içinde havuzların. Burada tabii ne kadar olsa çekilmiş sular. Orası daha bambaşka bir yer. Orayı da inşallah yakın bir zamanda açacağız.
Yani astımı olan buraya geldiğinde şifa mı buluyor abi?
Astım. Gayet tabii. Astım, bronşite gelip de buradan her zaman için millet, görüş defterlerimiz de var, bir ferahlayarak çıkıyor. Buranın nem oranı yüzde doksan beş olduğu için dışarının nem oranıyla bir kıyaslanamıyor.
Biz dışarıda zor duruyoruz böyle yapış yapış, burada ürperiyoruz.
Yok.
Ceket olsa giyeceğiz yani.
Tabii buranın işte kışın aynı on dört on sekiz derecedir.
E kışın nasıl?
Burası tabii dışarıdan tabii geldiğin zaman soğukta, buraya geldiğin zaman normal bu haldesin yine.
Kışın da sıcak yani.
Kışın da gel buraya aynı sıcaklık, aynı derecedir.
Yaz kış değişmiyor yani.
Değişmez. Mağaranın iklimi aynıdır.
Yabancılar geliyor mu?
Yabancılarımız geliyor tabii. Arap turistlerimiz çok geliyor. Bilhassa zaten Bursa'nın en çok Arap turistidir. O da her sene geldiği zaman buraya her mevcut geliyorlar. Bir su damlacığı düz de olabilirdi bu sarkıt dikitler. Ama dikkat ederseniz ibadet edeni de var. Yani ne bileyim el pençe duranı da var. Heykele benzeyeni de var.
Kendini burada buldun demek ki.
Evet.
Memnun oldum Sıtkı abi. Benim yolum uzun. Abi piştim yine ya mağaradan çıkınca be Mehmet. Piştim piştim. Biraz da bir garip bir şey oldu. Tam hepsini de çok net hatırlamıyorum ben. Mağaradaki çekimlerin. Ben çok net hatırlamıyorum. İzlenimleri alalım ondan sonra. Geçmiş olsun mu diyelim? Ee, kolay gelsin mi? Hayırlı olsun mu? Mağaradan mı dayım?
Evet, evet.
İsim?
Servet Yılmaz.
Servet dayı. Yaş?
altmış yedi.
Maşallah. Bir sorun yok inşallah.
Süper. Ihlamur topladım. Bugün yağmur yağdı. Mevla'nın rahmeti. Onun için şemsiye taşıyorum. Bugün yok, biraz sıcak olduğu için kullanıyoruz.
Mağaraya da şeyle mi giriyorsun? Ee, hayır böyle sarkıtlardan bir şeyler damlıyor.
Tabii bugün damladı.
Damladı.
Bol damladı bugün.
Bol içeride.
Özel.
Nedir bu mağaranın özelliği dayım?
Bunu astım hastalıklarını, çok güzellikleri var içeride.
İsim?
Ali Rıza Öner.
Meslek?
Meslek burada gece bekçisi. Öbür türlü köyde gündüzleri çalışıyor. Ormanda çalışıyor.
Mağarada gece bekçiliği.
Evet.
Tırsmıyor mu?
Tırsmıyorum.
Yarasalar marasalar.
Hiçbir şeyden tırsınım yok Allah'a şükür. İl yazın ortasında.
Yazın mı daha çok geliyorlar, kışın mı?
Şimdi okul devreden sonra daha çok açılıyor. Kışın turlar geliyor.
Nedir faydası hani doğal güzelliğinin yanında?
Bak şimdi bizim köyden demin gitti, burada adam vardı. Astım var onda. Yani bu mağara açılmadan gelip burada yarım saat, bir saat kalıyordu. Bir hafta tüp kullanmaktan korkuyordu. Kurtuluyordu yani. O kadar faydalı tabii.
As astımların o böyle oksijen şeyi.
Astım için. Ast Oksijen evet.
O iptal mağaraya girince.
O iptal evet.
Sizin bir sorun yok inşallah.
Bizim hanım da sorun vardı astım için. Çok muazzam iyi geliyor burası.
Ne sıklıkla geliyor?
Şimdi bunu alıyor zaten. Buraya girdiği zaman beş yüz metre hiç girip çıkıyor.
Size çok teşekkür ederim bilhassa Kanal yediye. Milletimizin güzel örf ve adetlerini tanıtıyorsunuz. Bize doya doya ülkemizi de tanıtıyorsunuz. Gezemiyoruz da. Ama tele, Kanal yedide daha güzel görüyoruz. Güzel yurdumuzu görüyoruz.
Peki o zaman siz kendinize bir iyilik yapabilirsiniz. Allah korusun inşallah yoktur. Allah kimsenin başına vermesin. Astım ve bronşit diye geliyor ama doğal güzellikleri görmek için hani ya sen gidiyorsun biz gidemiyoruz. Yakın, Ankara'ya da yakın, İstanbul'a da yakın, gelip burayı, Oylat'ı ziyaret edebilirsiniz. Gelmişken de mağarayı görmeden gitmemenizi tavsiye ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.